Kiraz çok şeker bir şey ya. İnsan kiloyla yemek istiyor ama tabii az yemek lazım. üç beş tane falan. Çok lezzetli meyve. Ama bugün ne şahane şeyler aldım.
Evet, çok güzel.
Ne şahane. Şimdi bir koç yiğit gitsin onları bana getirsin. De tek tek göstereyim. Nasıl?
Maşallah.
El işi. Bayağı güzel. Ya Osmanlı atalar dehşetmiş kardeşim. Osmanlı eserlerinden takliden üretiliyor. Bayağı güzel. Şahane. Bütün mağaza başıma toplandı bugün. Şahane parçalar aldım. En iyilerini aldım yani. Bakayım o üsttekini de evet getiririm ben. Gene Osmanlı çok güzel bir parça el işi. Biraz ey şu tepesi görünsün. Bak görüyor musun? Nefis. Daha da eğebilirsin. Daha da eğ. Bak şöyle ha. Tamam. Evet. Onu gö- gösterdik. Ha, bir daha göstermek istiyorsun. Tamam getir. Onu getir evet. Gel. Sen gel Ali, korkma bir şey olmaz. Nasıl? Ya kardeşim şu ecdattaki inceliğe, güzelliğe bak ya. Şu sanata bak ve bu tek tek el işi yapılıyor. Altınla. Cam oymacılığı çok çok güzel. Ustasını tebrik ediyoruz. Evet, şimdi gidebilirsin. Yaklaştır. Efendim maydanoz desenleri. Nerede olur bilin bakın bu Osmanlı'nın sanatını iyi bilenlerden bir öğrenelim bakalım kim bilecek. Bu maydanoz dallarıyla yapılan süsleme nereye ait? Ve adına ne denir bu sanat uygulamasının adı nedir? Bilmiyorsunuz. Beykoz. Beykoz cam. Osmanlı'da meşhurdur.
Hepsi maydanoz yapraklarından süslenir. Diğerlerinde de vardır o. Bir de tophane işi vardır. O ayrı. E, kil, e, pişmiş çamurla yapılır. Üstü altınla süslenir. Bu da altın kakmayla yapılıyor. Evet. Alttakini getir bakayım.
Bu da gümüşler.
Evet. Yine Osmanlı çok güzel bir parça.
Maşallah.
Yine altın kakma. E, yirmi dört ayar altınla yapılıyor. Tamamen el işi. Osmanlı motiflerle süslü. Osmanlı motifleri ruha çok güzel bir etki yapar. Yani dünyada üstüne yoktur. Yani özel bir sanat dalıdır. Özel bir hoşluk ve estetik harikasıdır. Bak görüyor musun göbekteki süslemeleri falan. Efendim getir o benim kırmızı kuşu. Bak tepede duruyor. Evet. Nefis.
Maşallah. Maşallah. Yakut gibi hocam.
Evet, çok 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 güzel. Camı özel bir cam. Ee, tabii hangi firma hayatı olduğu zaten meşhur bir
Evet.
firma olduğu için ismini söylemeyeceğim. Evet. Çok çok güzel. Evet. Getir o kuşları diyenlerine. Ben mağazaya geldim de bugün yani büyük bir heyecan oldu. Bana müthiş indirim var yalnız. Çok acayip. Bak hiç kimseye olmayan indirim ben bana. Yaklaştır. Bak nefis, bayağı güzel. Çok güzel emek vermişler. Tebrik ediyoruz ustasını. Her parçası ayrı güzel. Özel olarak yontulmuş. Özel yontma tekniğiyle yontulmuş. Şahane bir çalışma. Renkler nefis. Sanatçısını tebrik ediyoruz. Seçilen renkler. Görüyor musun o e, kesme açıları nefis, yani hareket ettikçe şahane görüntüler veriyor. Tam sanat eseri. Bayağı güzel. Evet.
Bak yine bunu da öyle. Görüyor musun? Cam kesim sanatının mükemmelliğini.
Maşallah.
Renkler şahane.
Işıl ışıl olacak maşallah.
Tabii tam gerçek sanatçı yapan. Sanatçı diye ben buna derim. Nefis, çok çok güzel. Evet. Şimdi bugün aldıklarımı göstereyim. Ama bütün olarak görülmesi lazım onun. Görüyor musun? Ne kadar güzel yapmışlar. Gümüş e, efendim ve camın, ahşabın e, çok güzel bir kombinasyonu diyelim. Evet, çok çok güzel. Sanatçılarını tebrik ediyorum. Yaklaştır biraz daha. Görüyor musun? Nasıl el emeği bak, bayağı güzel yapmışlar. Efendim bu tepside güzel meyve suyu sunacağız. Bak şişenin kapağını görüyor musun? O da gümüş ve camın çok güzel bir e, kombinasyonu. Çok hoş. Tutma yerleri çok çok güzel. Şahane. Bayağı güzel. Çok da pahalı değil yani. Hakikaten e, baştan sona nefis bir sanat anlayışı.
Maşallah.
Sanatçılar Allah'ın tecellileridir.
Sizin de zevk, mükemmel zevk ve sanat estetik anlayışınızı gösteriyor maşallah.
Evet. Evet, bakayım ona da. Bak çok güzel bir çalışma.
Maşallah.
Bayağı hoş. Evet.
Bak, görüyor musun?
Maşallah.
Yengeçler gümüş, bayağı güzel. Gümüş ve cam. Sanatçısını tebrik ediyoruz. Nefis bir çalışma. Evet. Evet. Tavşanın okları tek tek var yani, ayrı ayrı. <laughs>
Çok güzel.
Evet. Oklarından bir tanesini göster. Bayağı güzel, evet. Meyve sunmada, şunda bunda falan kullanmak için bayağı güzel. Bir de kaplumbağa şahane. Bayağı güzel. Tuzluk kaplumbağa şeklinde. Çok çok güzel. Bir de gümüş taşlı tepsiler almıştım. Onlar nerede acaba, burada mı? Ha mesela bak, bu da çok güzel. Balık servisi yapmak için, görüyor musun? Gümüş ve porselen birlikte kullanılmış. Tut kenarlarından, balıklardan tut. Evet, böyle bir şekilde servis yapmak için. Sanatçısını tebrik ediyorum. Yine e, balıkları göster tek tek. Ey kenar, evet. Görüyor musun ne kadar gerçekçi, güzel olmuş. Öbürünü de göster. Çok çok güzel. Evet.
Beykoz işleri çeşitli gruplara ayrılıyor böyle. Renksiz, renksiz camların en tanınmışları. Maydanozlu denen tür. Yani en, ben hep o tarzlar aldım. Ünlüdür o. Bunlar kesme yani özel. Ee, maydanoz yaprakları da bezeniyor o tarzda. Getir bak, şu da çok çok güzel. İki küp birbirine e, tam yapıştırılmış olarak imal etmişler. Bayağı güzel görünüyor. Her yöne çevir. Evet.